Başladım.
Çorap orada. Onu koy buraya.
Merhabalar.
Koy bunu oraya.
Osuruktan teyyare, selam söyle o yare kanalıma yine hoş geldiniz. Bugün bazı başarısız girişimlerim oldu. Yoğurt mayalayayım dedim. Fakat fiyasko.
Sütten.
Çok ilginçtir.
Sütten.
Yoğurdumu mayası tutmayınca ocağa koydum. Kaynatınca lor olur düşüncesine kapıldım. Kaynıyor, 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 bir şey olmuyor. En sonunda sevgili kızım, göz bebeğim, biricik yavrum bana dedi ki anne kaynarken onun içine birazcık yoğurt atman gerekiyor. A çocuğum, tüp bittikten sonra mı bunu söylüyorsun? Ya senin zekan ne ölçülür yani, bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani. Her neyse yoğurdu attık. Eninde sonunda çökeleğimize ulaştık. Şöyle yakınlaşırsanız şaheserimi görebilirsiniz. Bu arada mutfağımın dağınıklığı için herkesten ayrıca özür diliyorum. Ee, tecrit hali, yani ev hali demek istemiyorum artık çünkü ev hali diye bir şey kalmadı. Tecrit hali diyoruz bunlara. Yani böyle işte. Ne yapacaksın? İşte bugünün de özeti bu. Sevgiler, saygılar.